Merhabalar, Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Bu vlogumda e, lansman anını ve sonrası olan bir vlog olacak. Yani haftanın üç günü, haftanın hafta sonunun üç günü sizlerle olacak yani. Bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün sizlerle olacak olan bir vlog e, çekmeyi düşünüyorum. Hafta sonu rutini gibi ya da hafta sonu vlogu gibi. E, bugün şu an çok önemli bir an. İlk lansmanımı gerçekleştireceğim. E, bir yandan e, sitemi de hazırlayayım. Ve tam saat dokuzda ürünü satışa koyacağım. Ve bu anı sizlerle paylaşmak çok heyecan verici ve bu duyguyu yaşamak istiyorum. İnşallah satış olur da mutluluğu, mutluluğu paylaşırım sizinle ve çoğalır. Bir dakika, pardon. YouTube videom, yani bu lansman için hazırlık anımı paylaşmıştım. Bir önceki videomda var. Eğer izlemediyseniz. Ee, çok içten samimi yorumlar vardı. Ee, çok mutlu oldum. Ee, beni kırmadınız, yorum yazdınız, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben şu an Shopier dükkanımı açacağım. Son dört dakika stok adeti on adet olarak satışa koyacağım. Şu an Shopier sayfam açık. Bir sonraki lansmanda birkaç yeni ürün eklemeyi düşünüyorum. Mutlaka kitap ayrıcı haricinde başka şeyler de düşünüyorum. Bakalım sürpriz ürünler olacak inşallah. E, hayalim o. Ya, ya olmazsa satış. Daha önce bir deneyeyim dedim, olmadıydı. Bayağı bir üzülmüştüm. Ama onun için duyurmamıştım. Belki ondan da olabilir. Ama bu sefer bayağı uğraştım. Duyurmaya, duyurmaya çalıştım. YouTube'da olsun, Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun. Ee, Pinterest'e du- duyurdum sanırım. Yani WhatsApp durumunda da paylaştım. İşte WhatsApp işletme hesabım var benim. Ee, onda da duyuruda paylaştım. Son iki dakika. Ee, bakalım bu hafta sonunda stand işine devam edeceğiz. Buradan da duyurmak isterim. İlk siz duyun. Ee, belki bu paylaşımı tabii haftaya olabilir. Belki ilk siz duymamış olabilirsiniz. Instagram'dan takipçilerim duymuş olabilir. Sıcak gelişmeyi Instagram'dan paylaştığım için. Eğer siz de kanalımı görüp yani çalışmamı beğendiyseniz Instagram hesabımdan beklerim. Takip edebilirsiniz. Oradan çalışmamı da yakından görürsünüz. Duyuruları da takip edersiniz. Son bir dakika.
İşte bu cumartesi başlıyor. Denizli'de Atatürk Parkı var. Orada olacak standımız. Ayda dört kez standlarım, standımız olacak. Kadın girişimci olarak Kent Konseyi'nin düzenlediği Denizli Belediyesi'nin. Ben de abone oldum. Bakalım nasıl olacak? Heyecanlı gerçekten. M K M'nin yaptığı standa katılmıştım festivale ve çok güzel geçtiydi. Bakalım bu nasıl olacak? Onun için ürünler hazırlayacağım. Denizli'deki izleyicilerime duyurulur. Abonelerime duyurulur, takipçilerime. Beklerim standıma. Evet, son bir dakika kaldı. Acaba şu an siteyi bekleyen var mı? Instagram'dan falan. Aha, saat dokuz oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Derin nefes alıyoruz. Bir yandan Instagram'ı da açalım. Ben tekrar bir duyurayım hemen. Hala bekliyoruz. Şu an hala siparişi bekliyorum yani. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Şu an bir tane sipariş geldi. Selmin Hanım'dan gelmiş. İstanbul'dan. Ay çok mutlu oldum gerçekten. Selmin Hanım, buradan size çok teşekkür ederim. Desteğiniz için. Bakın devamı kim olacak? Beraber göreceğiz. Kendime çay da koydum. En azından bir önceki lansmana göre biraz sipariş almanın <laughs> e, mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve yüzde on indirim kazandınız bir sonraki lansman ürün için, abonelik ürün için. Bakın bir sonraki üründe zaten Mayıs ayın başında olur. Anneler Günü konseptli bir şeyler yapmayı düşünüyorum dediğim gibi. E, sürpriz bir ürün olacak içinde. Güzel bir e, koleksiyon olmuş olacak Allah'ın izniyle. Evet, devam edelim. E, şu an günü bitiriyorum çünkü sabah erken kalkıyorum. Belki sabah uyandığımda diğer siparişleri görürüm. Yani bu şu an ilk lansman böyle oldu. İnşallah bir sonraki lansman bundan daha da böyle güzel geçer. Ee, yani belki Türkiye'de bu şartlarda bu öyle böyle oluyordur ya da benim talihsizliğim değil. Belki herkes ben gibi değildir, başarıyorlardır. Ee, belki biraz daha bir şeyler yapmam gerekiyor herhalde. Ama sizin fikirleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Hani belki böyle daha yapsan şöyle daha etkileyici olur, şöyle paylaşsan daha iyi olur ya da şunu yapsan gibi fikirleriniz varsa fikir, bu fikirlere açığım. Yarın görüşmek üzere. Ee, on bir Nisan'da yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi bakın. Günaydınlar. Bugün e, Cuma, e, ayın on biri, Nisan'ın on biri. E, bugün yapılacaklar siparişleri e, hazırlayacağım. Trendyol'dan ve Hepsiburada'dan gelen ve Shopier'den gelen tabii ki.
Ee, şu an son dokuz adet kaldı ve sipariş hala bekliyorum arkadaşlar. Ee, en azından yine de lansman e, başarılı geçti diye düşünebilirim yani diyebilirim yani yüzde bir de olsa. Yani tekrar desteği için Selmin Hanım'a teşekkür ederim. Ve bu desteklerin başka insanlardan da geleceğine inanıyorum. Değerli sanatsever, emeksever, emeğe değer veren siz insanlardan, siz değerli canlardan geleceğine inanıyorum. Şimdi e, kaktüs sütü kırmızının e, stoğu tükenmişti. Onu e, basıp e, kesim makinesinden e, hazırlattıracağım, kestireceğim ve siparişleri hazırlayacağım. <laughs> Bugün de nasipse öğleden sonra da muhasebeye uğrayacağım. Ee, yarın da işte e, pazar var, standımız var. Onun için de ürünler hazırlayacağım. Bugün böyle geçecek. Bakalım Allah'ın izniyle verimli geçmesi için elimden geleni yapacağım. Keyifli bir gün, keyif, e, bugünden keyif almaya çalışacağım. Keyifli bir gün olmasını diliyorum, niyet ediyorum. Hadi bismillah. Evet, ömrüm de bitti. İşe başlayalım. Bugünkü, daha doğrusu dün gelen siparişimizi hazırlayalım.
Ne yapıyorsun bebiş burada? Hı? Kaktüsler basılsın. Sonra kesim makinesinde kesimini yapalım. Değil mi oğlum? Daha önce de bahsetmiştim. Yapışkan azaldığı için şu an hatta kaydırdık. Tekrar baştan. İşte böyle hatalar oluyor ya yapışkan azaldığı için. İşte biraz daha kazanırsam şunun yapışkanını alacağım. Ya her işin bir zorluğu olduğu gibi. Bunun da böyle zorluklar var. Önceki vlogumda da bahsetmiştim. Şimdi inşallah hatasız çıkartırız. Sanki dikiş makinesi gibi. Öyle hissettiriyor. Başından ayrılmamam lazım işte. Böyle tutmam gerekiyor ki hatasız çıksın. Ömrüm de bunun sesini sevmiyor. Duyduğunuz gibi ömrüm bağırıyor.
Şimdi bakalım. Çok şükür. No, kazasız belasız kesimi gerçekleşti. Sonra paketleriz. Bugün gidecektim ya muhasebeye, vazgeçtim artık. Yarın gideceğim. Nasılsa yarın için mecbur stand için gideceğiz sana çarşıya. Ayrı ayrı hem otobüs parası vermeyeyim dedim. Hem biraz rahatsızım. Ee, biraz ürün e, giyotinle kesmem gerekiyor. Yarın hazırlık işte. Biraz ayraç hazırlayayım diyorum. Zaten ayraç ve motto kartlar çoğunlukta olacak. Bir de masa örtüsü ayarlamam gerekiyormuş. Bordo renkte olması gerekiyormuş. Ee, herkesinki aynı renkte olacak. O yüzden sabahta işte onlar bana yedek verecekler. Daha sonra ben de e, o masa örtüsünün benzerini aynı renkte olanını alırım yarın. Yarın bakalım nasıl olacak. Özledim valla standa. Ee, insanlarla konuşmak çok güzel bir şey. Hani tamam internet ortamı satış yaptığım için insanlarla birebir yüz yüze konuşamıyorsunuz. Ama standta insanların tepkilerini ölçüyorsunuz. Çok güzel bir şey. Sıcak satış daha heyecanlı ve zevkli oluyor. Ee, yarın da Allah'ın izniyle hava biraz daha iyi olursa, yağmur az olursa daha hani insanlar gelir diye düşünüyorum. Yarın biraz hava e, evet yağışlı. bire kadar açıkta. Belki bire kadar dururum. Öğleden sonra kadar kalmam herhalde. Normalde saat dokuzda, dokuzla e, yedi arası, akşam yedi arası sürüyormuş. Öyleymiş. Öyle. Ben de bakın duruma göre, şarta göre bakacağım ama bire kadar dur- durmayı düşünüyorum.
Ürünler kağıt, karton tarzı olduğu için. Gerçi çadırlıymış ama bakalım işte. Duruma göre bakacağım. Öyle canlar. Ondan sonra giyotinde de kesim yapacağım. Ürünleri hazırlarım. Yarın hazırlık, yarın için hazırlık yaparım. O anda sizinle paylaşırım. Anneciğim kahve yaptıydı. Şimdi biraz kahve içeyim diyorum. Biraz yorgunluğuma iyi gelir. Ee, enerjim böyle düşük. <laughs> Öyle. Yarın için ürünlerim. Ee, notlu kartlar, ayraçlar, stickerlar. yirmi üç Nisan geliyor. yirmi üç Nisan bayram kartı. Ondan sonra takı kartı. E, motto kartlar, arkadaşlık kartları, mini kartlar, mini defter, anahtarlık, Harry Potter ayracı, defterden birini götürüyorum. Yine ayraçlar da var. Yine motto kart da var. Yarın bunlar standta olacak inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün günün sonuna geldik. Ee, Cuma'yı bereketli bir şekilde e, kapatıyoruz. Bugün, yarın işte inşallah e, standta buluşacağız. Görüntüleri inşallah çekebilirim. Nasipse. E, ürünlerimi işte birazdan hazırlayacağım. Hatta poşetleri de hazırladım. E, standa koyacağım aksesuarları falan e, hazırladım. O bana, M K M bayağı bana bir e, tecrübe olmuştu. Şöyle yapayım, gözlerim parlıyor. Gözlük. Güneş doğdu çok şükür. <laughs> Yarın da böyle olsa ama yarın yağışlı gözüküyor. Yarın birden sonra yağışlı gözüküyor hatta. Ay açık olursa hava çok güzel olacak. Bakalım Allah izin verirse, Rabbim izin verirse. Ben biraz daha uzun durabilirim yarın standta. Ee, yarın görüşmek üzere. İşte stand, stand için ürünler hazırladım.
Ee, işte aksesuarlar falan. Şimdi bunları da çantaya yerleştirme vakti. Değil mi?
Çek ablam biraz.
Ay.
Şöyle çek. Şöyle kapat. Tamam. Yere ayak görünmüyor. Ha, oradan şu, şu şekilde tut abla, sen ayarlasın. Şöyle şunu da şöyle kıvır.
Canım aradan. Heh, tamam. Tamam. Üzerine şeyler koyacağız mı? Öyle mi? Ha. Evet, şunu buraya koyayım. Hemen. Evet, masamız hazır. Başlasın satışlar.